İnsanlığını kaybediyor Orta Doğu.
Nazo, o kedi sallanmayacaksın sen.
Susan bu vahşi zulme ortak olur. Şerefiyle ölmemek korkmak olur.
Nazo, kolunu açacaksın.
Onuruyla ölür ana, korkma doğur. Doğur anlasın bu zalim ordusu. Ölüm yalnızca onların korkusu. Bizde kadere iman sorgusuz, anlasın mümin yolun yolcusu. Damarda durmaz kan, varsa akacağı. Gerekirse taş atan tanklar yapacağız. Kudüs olacak bir gün pencerende manzaran. Biz yüzünü sen Kudüs'ü göreceksin Hanzala. Şerefli duruşun bu zulmü önleyecek. Acep dünya bunu nasıl görmeyecek?